Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kanalımın ikinci videosunu çekeceğiz. <clears throat> O da Evade olacak. O zaman başlayalım. Hadi bakalım oyuna katıl. E, bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Neredeyiz lan biz? Ben böyle mi oynayacağım? Ha tamam, böyle oynayalım. Böyle daha iyi. Lan direkt biri ölmüş. Bu arada bu oyunu beğeniyorum. Bayağı iyi bu oyun. Bakalım. Ama korkmayacağım ya yani. Hmm. Bu arada TikTok kanalımı da bu like atmayı unutmayın. TikTok kanalım da var. İlk video çektim ama pek izlenmedi ama inşallah bir gün izlenir. E, sonra buradan nasıl çıkacağım? Evet. Ben as... Bu, bu, da, bu ne lan? Tüh, tamam dışarı çıktık. Oy zıplat. Bu ne lan? Tavuk kimden kaçıyor? Lan bu ne lan? Keiso var. Yo, bu beni yer. Bu beni yer. Vallahi beni yer. Kaç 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 kaç. Keiso beni yer valla. Size şöyle öyle diyeyim yani. Keiso beni yer. Dur, nerede ki o? Bu ne lan öyle? Oğlum ne diyorsun ya? Tamam dur. Bu arada Evade güncelleme gelmiş. O yüzden yani uzay gelmiş. Güzelmiş. Bayağı belki vardır da ben bilmiyorum. Oh hell no. Hayır hayır, gitti lan, gitti git git git. Kaç. Arkamda soğan, arkamda. Gitti mi ki? Tamam gitti. Ee, arkadaşlar bugün herhalde ben bu oyuna çok bağıracağım. <clears throat> O yüzden kulaklığınızı az azaltın azaltın. Oğlum hep ben, ben kaç ben basıp bir gideceğim, dur. Su yukarı çıkayım. Dur. Nasıl çıkacağım lan? Zıplay. Boss versene. Burada yol varmış ki zaten. Niye orada çıkmaya çalışıyorum? Şu an arkamda biri var mı? Arkamda biri yok. Tamam. Oğlum herkes ölmeye bastı lan. Ne diyorsun ya? Hep aynı yerlere gidiyorum lan. Bu ne? Bu nasıl bir map? Bitiyor, tamam. Kazandık kazandık. Ya kolaydı ya. Yani hiç o kadar da şey değildi yani. Tamam. Video sürülüyor. Uhu, bayağı iyi geçtik. <clears throat> Ama yaptı yapacağız. Ben bunu, ben burada yapmak istemiyorum. Özel tur mu? Kedi partisi ne diyorsun lan? Kedi pa- Hayır. Ne oluyor lan? Meow. Lan! Lan kediler ne alaka? Hmm, ya. Ha dur. Biri birini alması lazım. Kimin alacak? Ne tarafa gideceğim? E yardım edin. Tavuk ne kim ya? Bu tavuk yardım et. Yedi Robux'um yok ki. Evet. Lan şerefsiz yardım et. Yardım et. Yardım etsene. Kedi. Ya seni ben ağzına sıçayım ya. Lütfen Allah yardım et yani yardım. Bu ne Rusça bir şeyler diyor. Ya bleed. Ha yardım et. Beni yardım et. Yardım. Öldüm ki zaten yani. Of. Edansa bitti. Ben biraz şey yapalım. Hmm, ne yapalım? Kızgın karakol mu yap? Bu nasıl, nasıl bir isim lan? Bu ilginç bir isime benziyor. Ben kızgın karakol. Ben bunu seçiyorum. Ne seçildi? Kazanı, kazanılan harita. Ne kadar? Ne şimdi? Bir dakika, buradan bir çıkayım. Oyuna katıl. Şimdi inşaat alanı. Oo. Bence kızgın karakol daha iyiydi beyler. Siz ne diyorsunuz? Hı? Bence kızgın karakol daha iyi. Başlayalım hadi bakalım. Ben o zaman bir saklama yeri bulayım. Ya da ben bu direkt alanı inceleyeyim. Nereden nereden zıplayalım falan diye. üç dakika için Survivor dedim. O üç dakika verildi. Tamam. Tur başladı. Ama bu ne lan? Hoş. Lan bu Lan bu ne lan? Senin gibi metalim var. Yardım edin. Yardım edin. Ben ölme. Aga direkt ölünür mü ya? Vallahi ölünür mü direkt ya? Please help me. Please help me. Please help me. Help me. Help me. Help. Yardım edin. Yardım. Yardım. Eğer kimse eğer eğer yardım etmezseniz ölürüm tabii. Öldüm yine. Neyse. Ben kötüyüm ama ben ben nerede bile metal meme karakteri oradan geleceğini. Uzun zamandır oynamadım o yüzden.
Bir dakika te Aa, tekrar oynayacağız. Beyler tekrar oynayacağız. Ne? Lan bu kim? Ne? Oğlum ben böyle... Tamam dur, kayıt oluyormuş tamam. <clears throat> Kaç kaç kaç. Nereye? Lan. O ne lan öyle? O kim lan? Allah bak be. Neredesiniz lan? O bo bunlar bunlar o bo. İnşallah beni gör. O, o Keltus beni gördü herhalde. Keltus beni gördü. Keltus beni gördü. Keltus adam beni gördü. Benim. Neredeler? Lan o siktir. Lan arkamda arkamda. Oh shit. Ya, iyiyim lan bayağı şu anda. Yani hiç kötü şeyler, kötü yaşamıyorum. Hadi yetiş, yetişemedim. Yetişemedim. Siktir, siktir, siktir. Ya ben böyle işin ya. Yardım et. Yardım et adam. Lütfen yardım et. Adamsın. Adamsın. Hayır köpek arkamda değil mi? Köpek arkamda. Köpek, köpek arkamda. Beyler bu köpek bindi arkamda. Öldüm öldüm öldüm. Lan şerefsiz nasıl geliyor? Ya sen kimsin ya? Yardım et, yardım et lütfen, tekrar yardım et. Lan aha yaşadım. Lan ben yine mi öleceğim lan? Ne oldu? Ha? Sonunda ya. Oğlum iki yaz yaşıyorum ad- yine geliyorlar. Bu nasıl bir iş lan böyle? Ben tekrar oynamak istemiyorum. Bu ne yapıyorsun sen? Bir de var mısın? Tamam var. Hayır, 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 kedicik olmaz. Kedicik olmaz. Bismillah. Olmadı. Kaç, kaç, kaç. Bir daha asla ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. İki kez öldürdüm ama. Oh shit. O kim? O kim? Tamam kral sen iyisin. Sen en iyisisin tamam. Sen en iyisisin. Ben atlıyorum. Ben atlıyorum bu. Ya yine arkam. Yine arkamda değil mi bu şerefsiz? Ya yo ma. Evet, özel çok ölmüşsün. Yardım et lütfen adam. Sen en iyisisin. Sen gördüğüm en adamsın.
Lan! Git lan buradan. Ya sik gel lan lan. O abo adamlar benim içimden geçti resmen. O adam nerede? O adam kurtarsın beni. Ne adam kurtar. Hazır. Teşekkür ederim. La yine öldüm. Öldüm, öldüm, öldüm. O ne lan öyle, Joker mı? <laughs> Why so... <laughs> Why so... Evet evet ben bunu biliyorum ya. Bu da bir zamanlar ünlüydü. Why so serious? Öldüm evet. İki kez ölmüşüm. Üç kez ölmedim lan. Dört kez. Bu sefer ben seçiyorum. Asker, asker yüz. Ne, ne diyorsun lan? Ben Varsay'a gitmem. Hayır oraya gitmem asla. Ben bunu gidiyorum. Varsay'a gittik değil mi? O korkunç yaratık. Evet arkadaşlar. Şu anda öleceğimizin şeyi. Niye biliyorsunuz mu? Çok... Ne oluyor lan? Bu kazanılan harita oyun modu. Bir de biz Varsay'la yaptık. Ya kötü yani. Kötü mü iyi mi? Çünkü fotoğrafta küçük korkunç bir yaratık vardı. Herhalde kötü. Çok kötü. <laughs> Ha. Ama belki uuu işte ben bunu arıyorum ya. Parkurlu dolu. Heh şöyle bir şey. Böyle çok havalı olsun. Ben şimdi buraya nasıl geri ineceğim? Lan nasıl geri ineceğim? Yani nasıl geri çıkacağım o oyunu? Artık geri çıkamayacağım. Ben daha kötü yerlere inmeye başladım. Ben çok kötü yerlere inmeye indim. Çok kötü. Düşünsenize yaratık geliyor. Yaratık oraya geliyor. Tamam o zaman kaçmam lazım. Allah'ım lütfen buraya gelme. Ben bir şey duymadım. Ben bir şey... Arkamda mıyız bu şerefsiz? Arkamda arkamda. Ben ben onu öldürdüm. O, o adamı öldürdüm. O adama bir borcum vardı. O asker adam mıydı? Oğlum sonra burada bir... Yok. Nerede lan? Burada çok yaratıklar var. Geçtim. Lan bunun... Aa, bu ne lan bunlar? Bunun... Super Mario mu? Granddad mi? Ya ben yazsam... Oh, ba I broke your ankle man.
Böyle hay hay sıfır hay hay istemiyorum. Ben niye yazdım, menü bastım. Bunu basacaktım. Ama iyi diyemedin. Doğru söyleyin. İyiydim. Çok güzel kaçtım. Çıkamıyorum ben buradan. Oha böyle de kayıyorum biliyor. He. Şimdi anladım. Baka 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 baka. Şimdi anladım. Oha çok iyi lan. Ben, ben doğru söyleyeyim. Ben iyiyim. Ben çok iyiyim. Bu ne oğlum, ben bu mimi tanımıyorum. Diğerleri tanıyorum da yani bunu tanımıyorum. Aa bana şu Turkey var ya, bana şey verdi. üç puan verdi. Nerede yakalarsak puan verir. Ya ben az önce bitir bitirdim. İnanılmaz iyiydim. İnanılmaz. Ben ben iyiydim. Efsaneydim. Bir tane daha olacak. Şuraya hemen zıplayayım. Uy, tamam burada var ya hiçbir yaratık yok. Yok. Selamünaleyküm. Hayır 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 hayır. Niye şimdi yaptım ben bunu ha? Kasım olacaktım. <laughs> Bu ne kim lan bu yeni meme geldi. Bir araba geldi. John Cena. John Cena'yı severim. Lan adam. Lan o neydi lan? John Cena? And his name is John Cena. Lan. O ne? O ne? O ne? Öldüm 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 ya. Lan git lan. Öldüm ya. Ya şeref bu ne lan, bu nasıl? Oğlum ben niye aşağı indim? Yani yukarıda kalabilirdim. Lütfen yardım et. Yardım et. Al, lütfen yardım et. Yardım. Ya, ya. Ben herhalde Rusların serverine girdim. Bu ne lan öyle? Bir dakika bir partisi çıkarsa. Kızgın babu. Us! Ya. Aga uf. Ha, al al yardım et lütfen yardım et.
O da yardım edemedik. Neden kızgın boblar çıktı şimdi? Yani sırası mıydı? Yardım et. Bak bak. Irkçı insanlar siz. Niye yardım etmiyorsunuz lan beni? Beni. Yardım edin lan. Uf, bassana oğlum Pepsi, Kore. Abi yardım etsene. Yardım et. Sizin var ya ağzınızı sıçayım. Şimdi geliyor. Resmen şimdi geliyor. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Fazla oynamayacağım çünkü hakikaten sinirimi bozdu bu oyun. Eğer bu oyunun devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. TikTok'ta kanalı takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Başka oyun önerileriniz varsa yorumlarda ya da TikTok'ta yazabilirsiniz. Evet, hepsi bu. Umarım ki kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay. Bay bay.